Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir video çekmiştim. O videoda airdrop tarihinin işte bugün saat 5 itibariyle biteceği hakkında bir bilgi vermiştim. Ben burada kendi Telegram adminleriyle görüştüm ve airdrop'un arkadaşlar bitme süresi 27 gün olduğunu söylediler. Ve burada da zaten 27 gün sonra bu airdrop'un biteceğini belirtiyor. Diğer videomu izleyen arkadaşlar zaten hangi adımları uygulayacağız, neler yapacağız biliyorlar. İstiyorsanız sizinle beraber tekrar şöyle bir adımları tekrarlayalım. Videonun açıklamalar kısmında arkadaşlar sizlere linki bırakacağım. Sizler de dilerseniz bu airdrop'a kayıt olabileceksiniz. Burada arkadaşlar mail adresinizi yazıyorsunuz. Ve mail adresinizi yazdıktan sonra full name. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, şunu belirtmek istiyorum. Buraya full name yazarken kendi orijinal adınızı ve soyadınızı yazın. Hani ileride KYC kimlik doğrulaması falan olursa şayet burada bir zorluk çekmeyelim. Bunu belirtmek istiyorum. Buradaki arkadaşlar yeri Türkiye yapıyorsunuz. Şifrelerinizi giriyorsunuz ve register simgesine basıyorsunuz. Register simgesine bastıktan sonra dostlar mailinize gelen aktifikasyon linkini onaylayacaksınız. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Mailinize geliyor ve spam klasörünüze bakın. Spam klasörünüze arkadaşlar aktifikasyon linki gelecek. Bu aktifikasyon linkinizi onaylıyorsunuz ve sisteme giriş yapın. Sisteme giriş yaptıktan sonra arkadaşlar size buraya şurada kısımda 14 dolar para verecek. Ve aynı zamanda her tavsiyeniz için arkadaşlar sizlere 4.50 cent gibisinden bir burada airdrop ücreti verecek. Yani bunu siz hak etmiş olacaksınız. Bunu da yaptıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi swapping yerleri var. Burada bizler bu airdrop bittikten sonra buradaki tokenleri swap yapabileceğiz. USDT Tether'a dönüştürebileceğiz ve buradan çıkış işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Videonun açıklamalar kısmında vereceğim linkten arkadaşlar sizler de bu airdrop'a dahil olabilirsiniz demek istiyorum. Bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.